Milliyet Gazetesi. 26 Aralık 1981. Babamın Son Günleri. Özden Toker. Söz, Latin alfabesinden Kiril alfabelerine, oradan da Yunan alfabelerine gelmişti. Tabii aramızda, Yunan harflerini birkaçının dışında bilen yoktu. Profesör olarak, Erdal'ı sorguya çekti. Sonra kendisi, Yunan alfabesini saymaya başladı. Alfa, beta, gamma, delta, epsilon. Bir yerinde takıldı. Atlayıp devam etti. Lotte, kappo. Sinirlendi. İstanbul'da, çocukken okulda öğrenmişmiş. Hepsini hatırlayıncaya kadar, içi rahat etmiyordu. Fransızca Yunanca ansiklopedisini getirtti. Yunanca kısmını bulup açtık. Kendi okumak istedi. Koca cildi, kucağına yerleştirdik. Epsilon, dizeta, eta, deta, tamam. Bulmuştu, çocuklar gibi sevinçliydi.